Merhaba arkadaşlar, ben Hakan ve bugün Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz arkadaşlar ve e, Uniocraft serverındayız, Turbulence adlı haritadayız arkadaşlar. Beni mutlu etmeyi desteklemek için de video like atıp yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların hepsini yaptığınız takdirde biliyorsunuz ki videolarımız e, daha fazla gelmeye e, başlıyor gençler. E, bugün konumuz arkadaşlar premium alacak mıyım e, hakkında bir konu konuşacağız. Bakalım nasıl olacak. E, önce bir gelişmem lazım az e, biraz. E, yani konum o gençler. E, premium alacak mıyım e, yoksa e, yoksa Unio'da devam mı? Hmm, bakalım nasıl olacak. İnşallah e, oyunda çıkar yani arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki ben premium aldığımda zaten e, Team S G'de gelecek videolar. E, onun şeyini bir e, e, yapalım yani. Bu arada X I N'in e, X I N'in pekindeyim. E, abi şuradaki kardeşimizi bir alalım. Ya da ona target atmayacağım. E, direkt böyle biz gidelim. Yani e, rotamıza doğru helikoptere bir çıkalım. E, gençler e, şöyle bir şey yapacağım. Bilgisayara format atacağım. Ondan sonra yani e, videolar daha kaliteli bir şekilde e, gelecek yani arkadaşlar. Bu e, ne diyeceğimi unuttum abi ya. Hemen şöyle itemlarımızı giyelim de. Yani o şekilde daha kaliteli videolar izleyeceksiniz yani gençler. Hmm, şu diamond'a tepeye atılıp şunu e, şöyle şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. E, videoda kaç dakika olmuş abi? Videoda e, on bir dakika on, on saniye falan olmuş yani. Daha neyse yani inşallah video çıkar dediğim gibi de gençler, e, şimdi oyunun seslerini biraz kısmam lazım benim. Hemen şunu şöyle, e, şunları şöyle alırsak e, mükemmel olur. Hmm, aşağıda bir hop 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 tamamdır. E, şu anda durumumuz güzel. İki diamond'ımız var. Mükemmeliz. Abi niye açılmıyor? Bir dakika. Aa, mükemmel bir atlayış. Gerçekten çok güzel bir e, şey yapmışlar yani Uniocraft. Hmm. Yani neyse artık e, premium konusuna e, geçelim gençler. Dediğim gibi premium alacak mıyım, almayacak mıyım? E, premium alacaktım. E, al, al, alacağım. E, halen de almayı düşünüyorum. Fakat e, biraz daha bekleyeceğim çünkü C S G O videoları gelecek kanala arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kanalımın ismi değişti. Hakan e, değişiklik yok da Hakan K B P P'den Hakan K B e, oldu yani gençler ve buradan da e, banner'ımı yapan Şaban'a, e, Şaban Semiz'e çok teşekkür ederim. E, onun da kanalını açıklamada bulabilirsiniz. E, koymadıysam e, koymamışımdır yani üşendiysem koymamışımdır. E, o şekilde yani şimdi premium e, alacağım. Çünkü e, C S G O aldım. Biraz daha premium konusu bekleyecek gençler. E, Hypixel e, şeyleri de Hypixel'lere şeyleri çekmeyi, Egg Wars falan her videoyu e, çekmeyi düşünüyorum yani arkadaşlar. E, bu arada biraz hastayım. E, inşallah sesim fazla kötü gelmiyordur. Gripim gençler. E, şunları e, bir atalım da. Abi iki Golden Apple mükemmel. Hop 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 hop. Ee, şunda da bir itemlarımızı denenin. Yakalım diyecektim de abi. Ee, neyse dört demirimiz var. Ee, şu anda durumumuz gerçekten ee, güzel bir durumumuz var yani. Ee, şunu da şöyle yaparsak tamam. Ee, gerçekten ee, tamamdır. Ee, şimdi dokuz kişi kalmışız. Ee, bir adam kesmemiz lazım bizim de yani. Ee, dediğim gibi gençler premium alacağım ama birazcık e, premium konusu bekleyecek yani. Kusura bakmayın, C S G O videoları atacağım e, rekabetçi geldiğinde. E, yani o şekilde ilerleyeceğiz sizinle birlikte. E, gençler ben küçük ekranda videoları çektiğim için yani e, pek şey yapamıyorum yani e, F P S artıran texture pack'ler e, kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada aşağıya da e, konu önerileri yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki sizin konularınıza göre hareket ediyorum. Video depolamam lazım yani gençler, yapacak bir şeyim yok. E, o şekilde yani. Şimdi böyle gidelim. E, diyeceksiniz ki yüz otuz yedi F P S alıyorsun. E, bununla ilgili video e, gelecek. E, bir, arkadaşlar büyük bir ihtimal e, benim bilgisayarım sizin bilgisayarlarınızdan e, kat kat daha kötü. Çünkü e, benim bilgisayarda arkadaşlar iki gigabayt RAM var. E, bu normal ol, e, aralarınızda olan da vardır da. E, şey yani e, benimki aşırı kötü, kötü yani. iki bin yedide mi iki bin sekizde mi ne aldım bilgisayarı. Halen daha kullanıyorum gençler formatla falan. E, fa-, fakat gördüğünüz gibi doksan sekiz F P S falan alıyorum. Bunu nasıl başarabiliyorum? Bununla ilgili videolarda gelecek yani arkadaşlar. Ultra F P S e, almanız için bir yöntem yani yapacağım. E, o videolar gelecek tabi. Adam bulamıyorum gerçekten. E, adam bulamıyorum abi. Adam gelse de kessek yani, bir kapışma geçse aramızda.
Hop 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 hop. Ee, arkadaşlar biliyorum e, kanalım e, daha henüz gelişmedi. Yani gelişmedi dediğim e, kanalım evet ki geliş, e, gelişti. E, çünkü gençler kanalım gelişmeseydi doksan abone yüz abone olmazdık diye düşünüyorum ben açıkçası. Tamam, bravo, Katniss geldi. E, altı kişi kalmışız yani e, açıkçası e, güzel bir oyun çıkıyor yani. E, şunları alıp e, şunları atabiliriz. E, şunu alıp e, şöyle şöyle bunu böyle şöyle şöyle e, şu anda tamamız, altı diamond. Şu goldları biriktirmeyeceğim gençler çünkü goldlar e, biliyorsunuz ki nadiren çıktığı için. E, full demir setiz abi. E, iki demir daha bulursak yani bizim için çok süper e, olur diyecektim. Chest plate yapacaktım zaten de çıktı e, chest plate'imiz. E, tamam, şu anda durumumuz e, mükemmel. Şimdi ben bir gidip e, ok yapacağım yani arkadaşlar. beş kişi kalmışız bu arada. E, dediğim gibi gençler e, kanalım gelişmeseydi sizle beraber gelişti kanalım. E, sıfır e, aboneden yani doksan altı abone yüz aboneye çıkmak e, benim için bir gururdur yani gençler. <coughs> E, bir gururdur yani gençler dediğim gibi. E, doksan sekiz yüz aboneye çıktım. E, kanalım bot değildir yani arkadaşlar. <coughs> Bunu e, lütfen kanalım bot falan demeyin yani gerçekten kanalım bot değil. E, bot yapmak için de bir sebep bulamıyorum açıkçası. E, İnşallah burayı açmamıştır. Tamamdır. E, yedi e, şunları da şöyle bir atalım gençler. Tamamdır. E, ölüm oyunu deathmatch'te başlasın yani artık. Kaç saniye? on saniye kaldı. dört e, team yoktur inşallah. Ve üç golden apple'ımız var. Mükemmel. E, adamın e, şuraya yakılmıyor zaten yarım blok olduğu için. üç, iki, bir. Hop hop hop. Ee, bakalım bana doğru gelen varsa yani e, direkt hiç uzatmadan onu bir alacağım da. Adamların ilk önce kapışmasını beklesem daha mı güzel olur acaba? Çünkü onlar kapışıyor abi. Biz de e, şurayı izle bir kapışalım bakalım. Nasıl olacak? Şurayı izle bir e, kapışalım biz de. Onlar bir kapışsa mükemmel olur benim için de. Genç e, sen bir gel bakalım Fliron. Fliron sen gel bakalım. Hop abi sakin ol. E, Golden Apple yiyelim hemen. O tamam. E, Abi arkamdan adam mı geliyor ya? Ne oluyor lan? Ha, okluyormuş adam. Nerede o reis, nerede? Ee, nerede o altın adam? Altın çocuk. Hop. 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 Ee, dediğim gibi gençler, küçük ekranda oynadığım için de e, yani zor oluyor adamı oklaması falan. E, monitöre gerçekten ciddi bir şekilde yaklaşıyorum da. Bu adam clean up'a bekliyor abi. Neyse. Yani biz bir almaya çalışalım abi de. Ee, büyük ihtimal e, canımız biraz da olsun. O adamı ben alabilirim diye düşünüyorum açıkçası. Ee, şunları bir söndürelim de abi biz. Ee, hop. Oklayamadı beni. Ee, canımız doldu. Şimdi bu golden şey yiyelim. Ee, golden bir carrot yiyelim. Golden carrot. Gol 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 golden carrot. Ee, neler diyorum ben. Çıt çıt. Adam iyi bir rekt attı. Ee, hop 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 hop. Tamamdır. Bu G G. İnşallah Golden Apple'ı vardır. Yoktur. Ee, mükemmel. Sen de gel bakalım aslanım. Sen ne orada bekliyorsun ki? Sen niye orada bekliyorsun ki? Oyunu kazandın. Alkış. Allahu Ekber. Ee, neyse gençler. Ee, video çıktı yani. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hoşça kalın ve bay bay.